Kur'an-ı Kerim'de ışınlanmaya işaret eden bir ayet olduğunu biliyor muydun? Belki sen de bu ayeti okudun ama fark etmeden geçtin. Kur'an-ı Kerim içerisinde birçok mucize barındıran bir kitap. Hatta öyle bir kitap ki 1400 yıl geçmesine rağmen hala içinden yeni yeni mucizeler çıkıyor. İşte bugün Kur'an-ı Kerim'de geçen farklı mucizelerden bahsedeceğiz. Geleceğin teknolojisinden bahseden ayetler. Video sonunda kendine şunu söyleyeceksin. Kur'an-ı Kerim'in derin mesajları hayal ettiklerimin bile ötesindeymiş. Zaten birçok bilimsel işaretin olduğu artık herkesçe biliniyor. Bir değil, iki değil, onlarca bilimsel işaret var. Ve bir insanın bilmesinin imkansız olduğu mucizeler var. Mesela birkaçından bahsedelim. Zariyat suresi 47. ayette evrenin genişlemesi. Hadid suresi 25. ayette demirin gökten inmiş olması veya Zümer suresi 6 anne karnındaki bebeğin 3 karanlık evredeki gelişimi, Nur suresi 40 denizin derinliklerindeki karanlıkların varlığı, Enbiya suresi 30 Big Bang patlamasıyla evrenin bir başlangıcının olması, Nebe suresi 12 atmosfer tabakaları, En'am suresi 125 yükseklikle beraber basınç değişiminin varlığı veya Mü'minun suresi 14 bebeğin embriyolojik aşamaları veya Nahl suresi 68, bal yapan arının cinsiyeti, Rad suresi 3, bitkilerde cinsiyetin var olduğunun bilinmesi, Araf suresi 57, bulutların ağırlığı veya Kıyamet suresi 4, insanın parmak izinin farklı olması, Tarık suresi 11, göğün yansıtıcı özelliği veya Hicr suresi 22, aşılayıcı rüzgarların varlığı gibi yüzlerce bilimsel işaretler keşfedildi ve hepsinin tam yerinde doğru bilgiler olduğu da anlaşıldı. Peki ama sorumuz şu, ya çok daha fazlası Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde varsa? Yani ya geleceğin teknolojilerine dair ipuçlarını yine içerisinde bulabilirsek? İşte şimdi hazırsan bir bir bu ayetleri beraber konuşacağız. Önce Kur'an-ı Kerim'deki şu ayeti söyleyelim. Ayette buyruluyor ki, yaş ve kuru her şey Kitab-ı Mübin'de vardır. Yani bu ayete göre her şey Kur'an-ı Kerim'in içerisinde var. Ama tüm ayrıntılarıyla isim isim değil, işaretleriyle, özetleriyle, esaslarıyla beraber var. Ve o mucizelerden bir kısmı da peygamber kıssalarında ve onların mucizelerinde saklı. Yani ne demek istiyorum? Allah bazı teknolojik buluşları aslında peygamberlerle bize haber vermiş ve insanlara teknolojik gelişmelerdeki son noktayı hayal ettirmiş ve onların bir benzerlerinin ileride icat edilebileceğine işaret etmiş. Yani aslında aradığımız o mucizeler peygamber kıssalarında saklı. Şimdi 6'dan geriye doğru bir bir bunlardan bahsedelim ve son maddelere doğru geldikçe işaretlerin şaşırtıcılığı da iyice artacak. 6. mucize, Süleyman Aleyhisselam'ın hayvanlarla konuşması. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Süleyman Peygamber'in hayvanların dilini bildiği ve onlarla konuştuğu anlatılır.
Neml suresi 18'de karıncaların, 22. ayette de kuşların dilini bildiği geçer. Peki burada sence nasıl bir işaret olabilir? Aslında hayvanların dilinin bilinmesi, gelecekte hayvanların dillerinin yani kabiliyetlerinin anlaşılabileceğine işaret ediyor. Çünkü Süleyman Aleyhisselam onların dilini biliyor, kabiliyetlerini keşfediyor ve kendi işlerinde o hayvanları kullanabiliyordu. İşte bu mucize aslında insanlara büyük bir hedef göstermiş oluyor. Ve eğer hayvanların kabiliyetleri tam olarak anlaşılırsa günlük hayatta birçok alanda onlara görev verilebilir manasına geliyor. Mesela kuşların mektuplaşmalarda haber aracı olarak kullanılması veya papağanların eğitilerek konuşturulabilmesi veya ipek böceklerinin kabiliyetlerinin anlaşılmasıyla beraber giysiler yapılması bu konuya örnek. Veya köpeklerin dilini de öğrenmişiz ve hassas koklama yetilerini narkotik suçlarla mücadelede kullanıyoruz. Ya da yunusların sonar yetenekleri o kadar gelişmiş ki bugün denizaltı arama kurtarma operasyonlarında ve deniz mayınlarının tespit edilmesinde bunlar kullanılıyor. Veya bazı fare türleri hassas koku alma yetenekleri sayesinde mayın tespitinde yine kullanılabiliyor. Veya yarasaların o becerilerini, yeteneklerini düşün. Karanlık veya sınırlı görüş alanlarında çalışan yeni teknolojiler geliştirebiliriz. Örneğin görme engelli insanlar için ses dalgalarıyla beraber yön bulma cihazları yapılabilir. İşte Süleyman Aleyhisselam'ın hayvanların dilini anlayıp onları görevlerde kullanma mucizesi aslında bize ileride daha fazla hayvanın kabiliyetlerini keşfedebileceğimizi ve onları daha fazla alanda kullanabileceğimizi gösteriyor. Yani düşünsene, yeryüzünde binlerce farklı türde hayvan var. Onların dillerini keşfedip onları eğittikçe ulaşabileceğimiz şeyler belki hayallerimizin bile çok ötesinde olabilir. Beşinci mucize, Hazreti Musa Aleyhisselam ve 12 pınarın çıkması. Diğer bir peygamber mucizesi Bakara suresi 60. ayette anlatılan Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asasını taşa vurup taştan 12 pınarın fışkırması. Yani bir düşün, çorak bir arazide kuru bir taş asanın dokunmasıyla beraber bir anda bereketli bir kaynağa dönüşebiliyor. Ondan 12 tane pınar fışkırıyor ve susuzluktan kavrulan insanlar kana kana o sudan içiyorlar. Peki burada başka nasıl bir mucize, nasıl bir işaret olabilir? Bize ne mesaj olabilir? Aslında bu mucize yüzyıllar öncesinden yerin altındaki kaynaklara pratik şekilde istediğin yerden vurup ulaşmanın mümkün olduğunu insanlara fısıldamış. Zaten modern sondaj teknolojisinin kökenlerine baktığımızda bu teknoloji 19. yüzyıla dayanıyor ve bu keşiften sonra sondaj makineleri yeraltı suyu ve petrol gibi kaynaklara artık ulaşmak için kullanılabiliyor. Yani bir asanın taşa vurulmasıyla taştan suyun çıkması insanlara gelecek teknolojinin hayalini kurdurmuş. Sondaj makinelerine çok önceden işaret etmiş. Dördüncü mucize, Hazreti İsa aleyhisselam ve ölüleri diriltmesi. Diğer bir şaşırtıcı mucize de Hazreti İsa aleyhisselam hakkında. Ali İmran 49. ayette Hazreti İsa aleyhisselam için şöyle geçiyor: Allah'ın izniyle anadan doğma körleri ve alaca hastalığına tutulanları iyileştirir ve ölüleri diriltirim. Yani ölülerin dirilmesi gibi büyük ve şaşırtıcı bir mucize var. Peki buradan nasıl bir işaret olabilir? Hazreti İsa peygamberin mucizeleri de insanları hayrette bırakan türde olmuş. Rivayete göre İsa aleyhisselamın ölüleri diriltme mucizesi 4 kere gerçekleşmiş. Bunlardan birisi de 4000 sene önce ölmüş olan Hazreti Nuh peygamberin oğlu. Bu dirilme mucizesi gerçekleşirken Hazreti İsa aleyhisselam Allah'a dua etti ve ölü dirilerek Hazreti İsa aleyhisselamın hak bir peygamber olduğuna şehadet getirdi ve etraftaki insanlara da ona iman etmelerini söyledi ve insanlar hayret içinde kaldı. Peki bunlarda dediğimiz gibi ne gibi mesajlar saklı olabilir? Tabii ki ölüleri diriltmek insan tarafından asla gerçekleşemeyecek en üst sınır. Ama bu ayetin işaretiyle bilim dünyası bu sınıra yaklaşabilir. Aslında bunun işareti var. Bediüzzaman Hazretleri'nin deyimiyle ölüme bile geçici bir hayat rengi verilebilir. Peki bu geçici hayat rengi tam olarak ne olabilir? Mesela günümüzdeki organ nakilleri veya genetik mühendisliği veya kök hücre çalışmaları belki de bunu gösteriyor. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın mucizeleri arasında doğuştan görme engelli olanların iyileşmesi ve alaca hastalarının iyileşmesi de var. Ve bunlar da yine geleceği işaretler ediyor. Mesela doğuştan görme engellilerin iyileştirilmesine bakınca bugün artık genetik tedaviler, retina implantları veya kök hücre tedavisi veya biyonik göz gibi yeniliklerle doğuştan görme engelli olmanın bazı türleri tedavi edilebiliyor. Yani Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bu mucizeleri insanlığa şu mesajı vermiş: Her hastalığın bir tedavisi var. Yeter ki araştırın. Veya yapay zekanın gelişmesiyle beraber ölmüş olan kişilerin dijital görüntüleri bilgisayar ekranlarında yansıtılabilecek. Belki bu da ölüme geçici bir renk verme manasına gelebilir. Diğer bir bilindik mucize de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılması ve ateşin onu yakmaması. Zalim hükümdar Nemrut, Hazreti İbrahim Aleyhisselam öfkelenmiş ve onun için büyük bir ateş hazırlatmıştı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam devasa ateşe atıldığında herkesi şok eden bir durum oluşmuştu. Ateş Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a zarar vermedi ve onu bir an bile yakmadı. Bu mucize tabii ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam için özel olarak gerçekleşmiş bir mucize ama aynı zamanda yine içinde geleceğe dair işaretler de var. Hazreti İbrahim Aleyhisselam kendisi yanmadığı gibi kıyafeti de yanmamıştı. Ve bu aslında insanlara yine bir hedef göstermiş oldu. Gelecekte ateşten insanı koruyacak maddeler keşfedilebilir. Ve gerçekten de 20. yüzyılın ortalarına geldiğimizde özellikle itfaiyecilikte kullanmak üzere ilk kez yüksek ısıya dayanıklı elbiseler Üretilmeye başlanmış. Yani aslında Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın ateşte yanmama mucizesi ilerideki çıkacak olan teknolojik gelişmelere de yine işaret etmiş oluyor. İkinci mucize, Hz. Süleyman Aleyhisselam ve rüzgarları kontrol etmesi ve Belkıs'ın tahtının getirilmesi. Gelelim en ilginç mucizelere. Hz. Süleyman Aleyhisselam'a verilen diğer bir mucize de rüzgarı kontrol edebilmesiydi. Yani düşün, rüzgarı kontrol ederek çok uzak mesafelere hızlıca gidebiliyordu. Sebe suresi 12. ayette şöyle buyruluyor: Süleyman'ın emrine de sabahleyin bir aylık, akşamleyin bir aylık yol almakta olan rüzgarı verdik. Bu ayette sadece birkaç saat içinde bir aylık yolun kat edilebileceği söylenmiş. Burada çok açık bir şekilde ileride çıkacak olan uçak teknolojisine işaret yok mu? Yani düşün, bizler de yeni teknolojilerle beraber rüzgarı nasıl kullanabileceğimizi hesaplıyoruz. Buna uygun materyalleri bir araya getiriyoruz ve uçaklar yapıyoruz. Tam da ayette işaret edildiği gibi çok uzun sürecek olan yolculukları çok kısa bir sürede alabiliyoruz. Aynı gün birden fazla ülkede bulunabiliyoruz. Bir aylık mesafeler bir güne düşebiliyor. İşte bu ayette açık bir şekilde uçak teknolojisine, hatta belki de bunun daha da ilerisine işaretler var. Ayetlerde bunca teknoloji işaretler varken ışınlanmaya da işaret edilmiş olabilir mi? Neden olmasın? Neml suresinde tam da bu konudan bahsediliyor. Neml suresi 38 ve 40. ayetler arası çok ilginç bir bilgi var. Bu ayetlere göre Hazreti Süleyman Aleyhisselam çok uzak yerlerde bulunan Kraliçe Belkıs'ın tahtının huzuruna getirilmesini istiyor. Ve ilim sahibi olan birisi onu göz açıp kapayıncaya kadar getirebileceğini belirterek bir anda tahtı huzuruna getiriyor. Yani düşün, koca taht bir anda Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın yanında beliriyor. Kraliçenin tahtı Yemen'deyken kilometrelerce uzaklıktaki Şam'da aynıyla ya da görüntüsüyle beraber hazır olmuş ve görülmüş. Taht etrafındaki adamların görüntüleriyle beraber sesleri de işitilmiş. İşte burada aslında büyük işaretler var. 1400 yıl önce gelen Kur'an-ı Kerim'de ileride maddelerin uzak mesafelerden hızlıca taşınabileceği ve aktarılabileceği anlatılmış. Zaten bugün internet ve televizyon aracılığıyla saniyeler içerisinde görüntü ve sesi aktarmıyor muyuz? Yani bu mucize günümüzdeki canlı yayına veya kameraların kullanımına veya televizyona çok benzemiyor mu? Kilometrelerce uzaklıktaki bir görüntü bir anda yanımızda belirebiliyor. Peki bu olay 1400 sene önce hayal bile edilemez bir şeyken nasıl olur da Kur'an-ı Kerim'de geçebilir? Yine çok açık bir şekilde Kur'an-ı Kerim'in bir insan sözü olamayacağını çok rahatlıkla anlayabiliyoruz. Belki de bu ayetteki işaretlerden birisi de ışınlanmanın bulunacağına da bir işarettir. Neden olmasın? Ayetin ifadesi hem televizyon, kamera gibi cihazlara hem de ışınlanmaya çok benziyor. Ve günümüzdeki çalışmalara baktığımızda kuantum dolanıklık ve ışınlanma üzerine yapılan araştırmalar Bu mucizeyi bilimsel bir temele oturtmaya başladı bile. Mesela 1997'de bilim insanları ilk kez bir fotonu ışınlamayı başardı diyebiliriz. Henüz maddenin fiziksel olarak bir yerden bir yere taşınmasını sağlayacak bir teknoloji yok. Sadece bilgi taşıma gerçekleşebiliyor. Ama belki de Hz. Süleyman Aleyhisselam'ın tahtı getirme mucizesi gelecekte madde ışınlanmanın mümkün olabileceğine bir işaret olabilir. Birinci mucize: Hz. Süleyman Aleyhisselam ve cinler. Gelelim son işarete. Son işaret de Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın cinleri, şeytanları ve kötü ruhları emri altına alıp onları hayır yönünde çalıştırma mucizesi. Hazreti Süleyman Aleyhisselam cinleri denizlerden cevherler çıkarmada ve daha pek çok zorlu görevde çalıştırmış. Bediüzzaman Hazretleri de ayetlerdeki bu bilgilerde birçok işaretler olduğunu ve cinlerin de kontrol altına alınıp ister istemez insanlara hizmetkar olabileceğini tefsirinde belirtmiş. Tabi bu hala gizemli kalmış bir konu. Ama ne kadar bugünlerde gizemli kalmış olsa da yarının bilimsel gerçekleri haline de gelebilir. Yani belki de cinleri kontrol altına alıp çalıştırmanın sistemi tamamen çözülmüş olacak. Bu mucizelerden sonra akla gelen bir soruyu da cevaplamış olalım. Bunlar neden açık açık Kur'an-ı Kerim'de geçmemiş diye bir itiraz akla gelebilir. Burada